Herkese selam dostlar. Bugün sizlere BİTGET borsasını tanıtacağım. Ufak da bir vadeli işlem yapacağız. Öncelikle arkadaşlar Bitget'te çok güzel bonuslar var. Bunları nasıl alacağınızı göstereceğim. Arkadaşlar zaten girer girmez bakın şöyle göstereyim. Kimlik doğruladığınız anda sizlere 3 dolarlık bir, bakın bana verdi, şu an çekmedim. 100 kısmına bastığım zaman bunu çekeceğim ama ben bütün görevleri yapıp ondan sonra çekimleri sizin gözünüzün önünde yapacağım. Şimdi biz kimliğimizi doğruladık ve birinci ödülümüzü aldık ama daha onu çekmedik. Şimdi hesabımızda o yüzden bakın şöyle göstereyim. Cüzdanıma geldiğimde 0 yazıyor. Şimdi arkadaşlar ben buraya bir ödeme yapacağım. Yatırma kısmına geliyoruz arkadaşlar. Yatırma kısmında ben BNB göndereceğim. BEP20 ile şöyle BNB adresimi kopyaladım arkadaşlar. BEP20 adresini. Şurada BNB'm var benim. Gönder diyorum. Trust Wallet'tan gönderiyorum. 105 dolarlık değil de hani 101 dolarlık BNB gönderelim. Devam diyelim ve doğrula dedim. Şimdi burada BNB'miz yola çıktı arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Biz burada nasıl bu bonusları kazanacağız? Bu arada gönderdi BNB'mizi. Birazdan buraya düşecek. Arkadaşlar bir kimlik doğruladık. 2 en az 10 dolar olacak şekilde depozito yatırdık. Depozito yatırdıktan sonra vadeli işlem açıyoruz. Vadeli işlemi kapattığımız zaman bize gene bir ödül veriyor. Artı hepsini yaptıktan sonra bakın 30 dolarlık bir ödül veriyor. Copy trading kısmında. Copy trading'de bir işleme gireceğiz. Yani burada işleme giren bir kişinin işlemini kopyalayacağız. Şöyle kopyala dediğimizde kopyalayacağız ve bunu da kazanmış olacağız. 50 dolar kadar bir ödül veriyor diye biliyorum. Şimdi şöyle bir açayım. Sizin karşınızda da bunu okuyayım arkadaşlar. Sizler de öğrenin. Gerçekten çok ama çok iyi bir olay yapmışlar. Şimdi TL olarak gösteriyor burada. Kupon. İlk işlem ödülü 20 dolar. İlk copy trade 30 dolar arkadaşlar bakın. KYC ödülü 3 dolar. Ben bunu tamamladım. Şimdi copy trade açacağız. İlk işlem ödülü mesela 20 dolarlık kupon kazanın diyor. Vadeli işlem açacağız ve 20 dolarlık bir ödül kazanacağız. Evet arkadaşlar ödememiz hesabımıza düştü. 100 dolarlık BNB'mizi şimdi burada ne yapacağız? USDT'ye çevireceğiz arkadaşlar. Borsaya gelelim. Şurada yanına tıkladığımız zaman sat diyorum arkadaşlar. Şöyle ufacık bir şeyle böyle satalım hemen. Şurada sorulmuyor tercihleri aktar falan filan diyor. Hemen, hemen sattık. USDT'ye çevirdik. 100 dolarımız hazır arkadaşlar. Şimdi biz bunu vadeli hesaba transfer ettiğimizde bize tekrar bir kupon verecek arkadaşlar. Borsa USDT. Borsadan nereye çekeceğiz? Vadeli işlemlere çekeceğiz arkadaşlar. Vadeli işlemler. Şuraya yani USDT mi? Vadeli işlemler oluyor. Transferi onayla diyorum. Para transferi başarılı olarak gözüküyor. Şimdi gözünüzün önünde paramızı gönderdik arkadaşlar. Vadeli işlemlere geldiğimizde ise burada işleme girebilmemiz için 100 dolarımız gözüküyor arkadaşlar. Şu an şöyle bir gelelim ödül merkezimize. Hemen verir mi yoksa belli bir süresi var mı? Evet, belli bir süresi olabilir arkadaşlar. Şimdi şöyle bir geri gidelim. Tekrar bir geri gidelim. Vadeli işlemlere geldik. Bunun bir süresi olabilir arkadaşlar. O yüzden sorun yok. Şimdi bizim vadeli işlemlerde Bir işleme girip sonra tekrar çıkmamız gerekiyor o işlemden. Okey mi? Okey. Yani bir işleme gireceğiz. Ondan sonra o işlemden çıkacağız. Bize 30 dolarlık daha bir kupon verecek. En az 10 dolarlık gireceğiz ama. Ha, pardon, copy trade yapmamız gerekiyordu. Neyse. Hangisinde işlem açalım? Bugün en çok ne yükselmiş mesela şöyle pardon. USDT'ye gelelim. Şöyle gelelim. Bitcoin 41.900'de, Ethereum 2900'de aslında çok şey oldular. Biraz yükseldiler. Biraz salabilir diye şöyle bir short işlem gireceğim arkadaşlar. 895'ten. Şöyle bir satış girdim arkadaşlar. Paramın %100'üyle daldım. Açık emirlerde şu an daha henüz alım yapmadı. 41.894'te şimdi neredeyse alır diye tahmin ediyorum yani. Umarım alırsın hemen. İşleme gireceğiz. Hani daha sonra da çıkacağız arkadaşlar. Yani biraz komisyon ödeyeceğiz maalesef. Yapacak da pek bir şey yok. Evet, pozisyonlara girmiş arkadaşlar. Şu an görüyorsunuz. Eksi 0.12 zarardayız. Sorun yok. Şimdi ben ne yapacağım? Bu işlemi kapatacağım arkadaşlar. Şu an pozisyon aç kısmındayız, görüyorsunuz. Pozisyon kapata geldim. Buradan şuradan pozisyon kapat diyorum arkadaşlar. Ve pozisyon kapatı. Şunu seçeyim. Hop. Short satış diyorum. Okey. İşlemimiz kapandı. 100 dolarımız vardı. 99. 1 dolarımız gitti arkadaşlar. Çöp oldu 1 dolarımız. İşlemi açıp kapattık. Biraz zararla kapattık. Çünkü biz short girdik. Çok az yükseldi. Şimdi ödül merkezine geliyoruz. Evet arkadaşlar, ödül merkezine gelelim. Ne yaptık? Kimlik doğruladık. 3 dolar aldık. 20 dolar ilk işlem ödülü. Tamam. Vade işlemi için 20 dolarlık kupon kazanım. Yaptık. Yaptık. Aslında hepsini yaptık bunların. Arkadaşlar bunlar düştüğü zaman videoya devam edelim. Şimdi yapmadığımız tek şey copy trading arkadaşlar. Ana sayfadayız. Bakın burada copy trading yazıyor arkadaşlar. Şöyle copy trading'e geldik, tıkladık. Full yazanlar, yani yeterince insan zaten girmiş buraya. Şu an giremiyoruz. Şöyle aşağı gelelim. Aşağı gelelim. Kopyala diyor, yüzde eksi 125'te adam. Yani bunun hesabına ben girmem açıkçası. Siz istiyorsanız girebilirsiniz. Ben girmem. Başka şöyle gelelim aşağı. Oo, hepsi dolu ya. %42, %1040, 1014. Vay canına, %1014. Vay güzelmiş. 50 dolarlık. Şöyle bu adamı bir takip edelim bakalım ne yapacak bu. Tamamdır. Onayla diyorum. Bu yatırım takibinin limitine ulaştı. Ha, limitine ulaşmış. Yani buna artık yatırım yapamıyoruz. Şu an 10 dolar diyelim dostum. 10 dolar diyelim. Vay canına. Hepsi mi ulaştı ya? Limite ulaşmayan yok mu? 1800 dostum, siz ne yapıyorsunuz? Ama oraları ben de gördüm. Yani %90'lar falan küçük bizim için. Hepsi full gördüğünüz gibi. Şu eksi 125'te var. Kimse onu takip etmiyor arkadaşlar. Şu eksi 42 olana bir girelim. 20 dolarlık bir takip et diyelim. Takip et hepsini dostum.
Tamamdır. İşlemlerimiz tamamlandı. 3 dolarlık KYC doğruladığımız için, 30 dolarlık copy trade yaptığımız için, 20 dolarlık da ilk alım satım işlemi yaptığımız için bizlere kuponlarını vermiş. Teşekkür ediyoruz buradan. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Geri gelelim. İşlem bu videoda açmayacağım. İşlem açmak için ayrıca bir video çekeceğim arkadaşlar. Şimdi bu aldığımız kuponlar şöyle söyleyeyim, ya geç düşüyor çünkü hala düşmemiş, ya da biz bunları alım satım yaparken komisyon ödüyoruz ya, komisyon olarak düşüyor. Yani o şekilde düşünüyorum. Komisyon bizim hesabımızdan kesmiyor da komisyon olarak şeyi kesiyor. Oradaki kuponu kesiyor diye tahmin ediyorum. Büyük ihtimalle öyledir arkadaşlar. Şimdi bu niye artmadı? Ha ne diyor? Bakın 44x yaptım. 1.5 Ethereum'luk işleme gireyim mi long? Ha? Gireyim mi? Ha? Basayım mı düğmeye? Basayım mı arkadaşlar? Neyse basmayayım. Bunun için bir sonraki videomuzu yapacağız. <laughs> Doğru düzgün analiz yapacağız o şekilde. Arkadaşlar teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. Alt kısımda referans kodumla Bitget'e üye olabilirsiniz dilerseniz. Kendinize çok iyi bakın. Bitget borsası zaten kullanışı çok ama çok basit bir olay yani. Çok ya bildiğiniz şimdiye kadar herhangi bir basit borsa kullandıysanız bunu da hiç zorlamadan rahatlıkla kullanabilirsiniz arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.